Herkese iyi hafta sonları. Bugün meydana inmek pek mümkün olmayınca evden çalışmak zorunda kaldık. O yüzden herkese kolay gelsin diliyorum. Bu hafta da şu e, çok rastladım yine e, mesajlar geliyor. Nokta nokta hukuk bürosunda işte borcunuz var. Eğer ödeme yapmazsanız hemen bugün içerisinde bir de ödeme yapmazsanız işte hacize geleceğiz, çilingir marifetiyle kapınızı açacağız vesaire. Bildiğiniz veya teyit ettirdiğiniz bir borcunuz yoksa lütfen bu gibi mesajlara itibar edip de hemen ödeme yapmayın. Önce bir araştırın, adınıza açılmış bir icra takibi var mı? Artık E-Devlet diye bir şey var, oradan bakın. Ee, eğer adınıza kayıtlı böyle bir borç varsa, zaten resmi bir borç varsa zaten E-Devlet'te görünür, İcra Müdürlüğü'nde görünür. O yüzden gidip hemen bir ödeme yapmayın. Hatta Organize İşler Sazan Sarmalı da böyle bir hikayeyle başlıyor. İyi bir hafta sonu e, seyri olabilir. Onu da önermiş olayım böylece. Tekrar iyi hafta sonları. E, ne olduğunu teyit etmeden ödeme